Ayakkabılarla da girdik ama temizlik vardı galiba.
Sorun değil.
Sınıf listeleri bunlar.
İşte İnci Erguvan. Giriyormuşsunuz dersine.
Çok öğrenci var tabii. Devam sıkıntısı falan mı vardı acaba? Hiç hatırlayamıyorum.
Yüzünü görünce hatırlarsınız belki. Hemen yanınızdaki kız.
Ozan, yalan söylemenin bir anlamı yok, anlat. Aslında biz korktuk. İnci'yi Ozan da tanıyor, ben de. Sen yanlış bir şey yapmadın. İnci sürekli dersten geçebilmek için Ozan'a yalvarıyordu. Hatta bir iki kere ben de denk geldim Ozan'ın okuldaki odasında. Sorunlu bir kızdı. Değil mi aşkım?
Hı hı.
Tanıyoruz yani.
Peki. Baştan neden söylemediniz tanıdığınızı?
İnsanlık hali. Bugün haber düşünce ne bileyim eşim çekindi sanırım anlatmaya.
Yüzünüze ne oldu?
Geçen gece hırsız girdi eve. Bir boğuşma oldu. Kaçtılar.
Anladım. Emniyete bildirdiniz mi?
Yok. Bir şey almadılar zaten. Boğuşma oldu. Anlatacak bir şey değildi. Yüzlerini bile görmedim.
Ben bir banyoyu kullanabilir miyim?
Tabii.
Madem tanıyorsunuz İnci'yi, izlenimleriniz neler? Nasıl bir öğrenciydi? Arkadaşları, sevgilisi?
Yani sadece hoca-öğrenci ilişkisi. Takışırdık sık sık. Hem zayıf alır hem not dilenirdi. Pek sevmezdi beni.
İyi misiniz? Bir ihtiyacınız var mı?
Pardon ya, uzun sürdü biraz. Açık kalsın, havalansın. Çıkalım.
Yardımcı olabilmişizdir umarım.
Çocuğunuz?
Var. Hafta içi annemlerde kalıyor Bursa'da.
Kız erkek kaç yaşlarında?
Ali.
3 yaşında. Allah bağışlasın. Tamam.
İyi günler.
İyi günler.
İyi günler.
Ben açayım. Buyurun.
Sağ olun.
İnandılar mı sence?
Bilmiyorum.
Nurcan, kızın ablasıydı o.
Ne? Ah Ozan, ah!
Yalan söylüyorlar.
Aynen öyle.
İyi akıl ettin. 3 yaşındaysa çocuk altınlar duruyor olabilir tabii.
Şuradan çıkalım da sen bana güzelce bir izah et. Ha, bu otoparkın orada.